Hayrı da şerri de yaratan Allah-u Teala'dır. Hayırda rızası vardır, şerde rızası yoktur. Yani şerri de yaratan Allah-u Teala ama hani rızası yok onda. Yani her yarattığı şeyde razı olacak diye bir şey yok. İmtihan hikmetine binaen şerri de yaratıyor Allah-u Teala. Şimdi size bir örnek vereceğim, anlaşılacak. Mesela bakın, bunda içki alkol var diyelim bu bardakta. Bunda kahve var. Bunda su, süt, kefir. Bir yere gittin diyelim, sana beş tane seçenek sundular. Hangisini istersin? İnsanda irade var. Ben istersen bu içkiyi de seçebilirim. Kahveyi de, suyu da, sütü de, kefiri de. Yani insan da robot gibi değil. Aa, benim kaderimde şu içki yazılmış. Lan ben içki içmiyorum normalde ama kaderime yazılmış. Mecbur bunu alıp robot gibi ağzıma dikmiyorum. Veya ben su içmek istiyorum. Kahveyi hiç sevmiyordum ama benim kahve yazılmış ya, mecbur kahve içeceğim. Öyle bir şey yok. İnsanda irade var. Doğru yanlış insana bildirilmiş. Bu haram denmiş. Helaller bildirilmiş. Haramlar bildirilmiş. Senin önünde seçenekler var dünyada. Sen yanlışı da seçebiliyorsun, doğruyu da. Senin seçme hakkın var. Özgür iraden var. Sen yanlışı da seçebilirsin, doğruyu da. Eğer yanlış seçersen buna elini uzattığında Allah-u Teala kalbini çalıştırıyor, organlarını çalıştırıyor. Bunu da boğazından geçirtiyor içmek istediğin zaman. Bunu da yaratıyor Allah-u Teala. Allah-u Teala yaratmasa kalbin çalışmaz, kolun tutmaz, elini bile götüremezsin. Yani sen yanlış yapmak istediğinde de yaratan Allah-u Teala, boğazından geçirten, hepsini yaratan Allah-u Teala. Mesela sen bu şekilde diyoruz yani şerri yaratan Allah-u Teala derken seçimi yapan kul, suçlu olan kul ama yani yaratan Allah-u Teala. Allah Teala yaratmasa imtihan olmaz. Düşünsene sen helal bir şey içmek istediğin zaman boğazından geçse, elin gitse, kalbin çalışsa ama haram yapmak istediğin anda kolun tutmasa, içmek istediğinde boğazından aşağı inmese anlarsın ki lan bu yapılmıyor. İstesem de yapamıyorum. İmtihan olmaz o zaman. Yani hayrı da şerri de yaratan Allah Teala'dır. Hayırda rızası var, şerde rızası yok. Rızası olmadığı halde niye yaratıyor şerri? İmtihan hikmetine binaen. Yaratmasa imtihan olmaz. Adam hırsızlık yapmak istiyor, hırs, yanlış bir şey yapmak istiyor, ayağı gitmiyor, eli tutmuyor. Ulan istesem, istesem de yapamıyorum diyor o zaman, imtihan olmaz. O zaman Ebu Cehil ile Ebu Bekir arasındaki fark hani anlaşılmaz, ortaya çıkmaz. Elmasla kömür diyorlar yani. İmtihan niye var? Okullarda imtihan niye yapılıyor? Akıllıyla, dersini çalışanla, yani tembelle dersini çalışan, o işi hak edenle hak etmeyen o ayrılsın diye değil mi? Yani o zaman imtihansız herkes geçirseler, herkes doktor olsa ulan bu sefer hak etmeyen biri olsa insanın ölümüne sebep olur bu. İmtihan niye var? Gerçekten hak eden kazansın diye. Hak eden o işin başına geçsin ki işini layıkıyla yapsın diye. Öbür türlü hak etmeyen biri geçse adam mühendis olacak, belki hak etmeyen biri evini yıkılacak. Değil mi? Bu şekilde. Allah Teala şerri razı olmadığı halde niye yaratıyor? İmtihan hikmetine binaen. Yaratmasa imtihan olmayacak. Adam yanlış yapmak istediği halde yapamasa imtihan olmuyor o zaman. Adam diyor ki lan ben yanlış yapmak istediğim halde yapamıyorum. Zinaya gitmek istediğim zaman elim ayağım tutmuyor.
Allah-u Teala felç geçiriyor. Onu istesem de yapamıyorsun. O zaman imtihan olmuyor. Ama Allah, Allah-u Teala insana özgür irade vermiş. Haram olduğunu bildirmiş ama kuş kişi bile bile haram olduğunu bile bile yapmak isterse Allah Teala yaratıyor. Bak ama diyor, bak sonunda bak azap var, hesap var diyor. Kul bunu bile bile yapıyorsa tamam sen bilesin. Ben yaratırım ama sorumlusu sensin. İradeni bile bile yanlışa kullanıyorsun.